Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Serhat. Bugün İzmir'deyiz ve yılbaşımızı kutluyoruz. Bu sefer Noel ağacı yerine Evo X'imiz var. İyi seyirler. Gel lan bu tarafa gel lan bu tarafa gel lan. Gel lan bana doğru gel. Gel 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 gel.
Bir tık arkaya indir, bir tık. Yavaş.
Birader bir işin vakkası. Mehmet abiye bak, Mehmet abi.
Gel yavaş yavaş. Yüklen biraz. Tamam yürü.
Yürü. Yavaş.
Bu arada gerçekten hakkını evet.
Siz de
Sen olmasan belki şu an şu ledlerin hiçbiri yanmıyordu.
Görüşürüz hadi.
Melih abi kolay gelsin.
Sağ ol kanki.
Jantiverse'ün gururlu çekicisiymişsin.
Aynen öyle.
Abone olun, like atın, bildirim zile basın.
<laughs> Zile basın.
O zile basın, bildirim gelsin. Hemen izleyin, yorum atın, yorum.
Yorum. Komple Jantiverse garaj ailesine aitiz. Ramazan el salla abine.
Bizi deli
<laughs>
Çektim abi. Biraz karanlık çıktım ben seni bunu çok konuşamam.
Bir saniye. Hazır mıyız? Başlayalım.
El sallayın lan. Araç sahibi Mehmet Ali Akka şu an çekicinin içinde. Yolu o tarif ediyor. Biz ise Ramazan'la beraber
Ramazan burada her zaman. Her
videomuzu çekiyoruz. Arkadan Arda sağ olsun şoför. Aga çekici sahibi olmak istemiyorsan yavaş ol. <laughs> Yanında kameramanımız Şahin var arkadaşlar. Dış çekimi o yapacak. <laughs> Videomuzu çekiyoruz. Size şöyle güzel bir video çıkartıyoruz. Ama bu güzelliğin arkasında ne var onu da göstereceğim size. Bu güzelliğin arkasında bu var. Hani böyle bir dağınıklık var. Şöyle falan. Bir de bu var. <laughs> Biz deli miydik abi?
Delisiniz.
<laughs>
Beni de alet ettiniz.
Arkadaşlar Meli Oto Yıkama. Oto kurtarma. <laughs> Oto kurtarma. Ne diyorsun?
Mal ortada, bir şey demeye gerek yok.
Götüm doldu götüm. Çektiğim şu videoya bir bak bak.
Göster bakayım.
Bak nerede o bak. Gördün mü?
O ne lan? <laughs> Evet abi.
Araba sizin mi kardeşim? Bir fotoğrafını çekebilir miyiz bunu?
Ha tabii ki, buyur buyur, estağfurullah.
Abi ondan beri sizi takip ediyorum.
Abi ne yapıyorsunuz anlamadım, bir daha söyler misin?
Sabahtır seni takip ediyorum.
<laughs> Ufaklık.
Bak bak abiye bak abiye.
Bak böyle bak. Ya ben seni yerim ya. Ufaklık için diyorum. Herkes bir maşallah yazsın yorumlara.
Bak bana. Bana bak.
Abi yağmur vuruyor ya. Dönemiyor büyük ihtimal.
Ya şuradan otobana çıktık gördü. Araba bir duruyor. Hadi bay bay yap abilere.
Görüşürüz. Yerim ben seni. <laughs>
Yanımda diyor fotoğraf çektirmek.
Otoban. Kamerayı sana versem döndürebilir misin? Ben bir lavaboya gidiyorum arkadaşlar. Melih Yiğit'e devrettim, o çeksin. He.
Çekici kameraman oldu arkadaşlar.
Kaç paralık alacaksın? Al 200 yeter mi? Evet, Afganistanlı arkadaşım merhaba. Merhaba.
ST Works.
Arda bir dön lan şurada. Hazır mıyız? Ben bu işi severek yapıyorum. Ama sizler olduğunuz mu daha çok hevesleniyorum. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın, videolarımı beğenin. Arkadaşlar her şey sizin için, iyi seyirler. Hayırlı akşamlar, görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Mehmet Ali Akkaş'ın aracına güzel bir yılbaşı konseptiyle birlikte İzmir'de hep beraber toplanmış bulunmaktayız. Kendisinin aracına nacizane bir şekilde çok fazla abartmadan yılbaşı ağacı süsler gibi bir şekilde aracına led ışıklarla birlikte süslemiş bulunmaktayız. Şu anda güzel bir şekilde İzmir vesaire İstinye Park şeklinde İzmir'in öne gelen mahallelerinde birkaç tur atmak olarak çekiciye yükledik kendisine. Şöyle göstereyim kendisinin.
Bak bunun burayı yarmışlar. Şu an piyasayı böyle yarıyoruz arkadaşlar. Ego kasmak amaçlı söylemiyorum. Sadece herkesin hakkını verdiği gibi biz de hakkını verdiğini düşünüyoruz.
Açacağım, beni camdan alsana.
Bir saniye geliyor. Ne oldu lan?
Beni de çek ya biraz böyle. Biz de çıkalım.
Şerefsiz ya.
<laughs> Biz de çıkalım. O zaman bir reklam yapsana.
Ne reklamı? Ne diyeyim?
Al bu tersi. Abone olsunlar, hani öyle bir şey söyle.
Oğlum özür dilerim.
Abone olun, like atın, bildirim zile basın.
<laughs> Zile basın.
O zile basın, bildirim gelsin. Hemen izleyin, yorum atın, yorum. Yorum.
Abi şuradan çekeyim. Hı, ışık burada ya.
Işık gözükmüyor. Bizi deli sikmiş amına koyayım.
<laughs>
Hepiniz delisiniz.
Aynen.
Hadi gidelim.
Kafayı yemişsin.
Parkın teki yanmıyor. Parkın teki yanmıyor.
Parkın teki yanmıyor parkın.
<laughs> Turkish, Turkish.